Parlamento Hizmet ve İmar Komisyonu üyesi ve Irak Türkmen Cephesi Musul Milletvekili Lokman Reşidiyeli, Musul ve etraf bölgelerini kapsayan hizmet projelerinin uygulanmaya başlandığını duyurdu. Reşidiyeli, projelerin Başbakan Muhammed Şia Sudani'nin ülkenin tüm illerinde yeniden inşa, hizmet ve mühendislik çalışmaları ile ilgili planı kapsamında yapıldığını söyledi. Reşidiyeli yapılan projeler hakkında bilgi verdi.
Bizim bölgemizde, Reşidiye bölgesinde bütün yakın olan köyler, Şireyhan Köyü, Karakoyun Köyü, bir sürü projeler bugün itlak olundu taban. Bugün dört proje bugün de itlak olundu. Projeler nedir? Altyapı projesi var yanımızda. Cami Hıdır'ın civarındaki olan e, sokakta, bir de Adadiyet Reşidiye Kız Mektebi'nin kırağında bir altyapı projesi var. E, ondan sonra bizim giriş, Reşidiye'nin giriş iki sayedin tabii bunu yenilemek başladık. Bir de teşcirimiz var. E, Katta Asadis'in ağaçlarını yeniden şey etmek. Gelen günlerde bazı projelerimiz de var. Hem bu köye hem etrafındaki köylerde, Şireyhan köyümüzde var. İki Şirhan arasındaki altyapı projesinde bunu da inşallah ihale oldu şirkeye. İki günden sonra belki başlayacağız içinde.
Musul Hizmet Projeleri denetimcileri, Reşidiye bölgesine giriş ve çıkış yolu üzerinde yapılan çalışmanın iki ana cephenin onarımı ve yaklaşık yirmi beş bin metrekarelik ara sokakların asfaltlanmasının da dahil edilmesiyle çalışmaların yüz yirmi günde tamamlanacağını söylediler.